Dükkana uğramışken ekibime dondurma alayım.
Merve kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu elindeki poşet ne böyle?
Sabah sen bana 100 lira verdin, ben de burada aldım.
Bunları ne yapacağım peki?
Ekibime dağıtacağım.
Ya ne kadar düşünceli bir kardeşimiz ya. Tamam birlikteyim, bir sorun çıkarsa yanıma gel, tamam mı?
Tamam.
Bizim gruptan iki kişi eksik.
Kim kim?
Merve ile Tuana.
Evet, hep geç kalıyorlar. Birazdan gelirler, bir şey olmaz.
Ben geldim.
Hoş geldin. Biz de tam senden bahsediyorduk.
Size dondurma aldım.
Gerçekten mi?
Sen mi aldın?
Gerek yoktu ki.
Miko abi bana para verdi, ben de aldım.
Çok teşekkürler.
Allah razı olsun.
Hava da sıcaktı zaten.
Allah Miko abiden razı olsun.
İki tane kaldı, benle Tuana'ya.
Tamam.
Of ya, midem çok bulanıyor. En iyisi ekibin yanına gideyim.
Merve oradan Tuana geliyor, dondurmasını hazırla.
Tamam, burada.
Aa kızlar, ben siz dondurma mı yiyorsunuz? Bir tane verseniz iyi olur. Midem de bulanıyor zaten.
Merak etme Tuana, ekibi alırken seni de düşündüm, al.
Ver Merve ya, ne veriyorsun kıza? Zamanında gelseydi alırdı, bu da benim.
Ya Meral ne yapıyorsun? Haksızlık yapıyorsun. O Tuana'nın bir kere.
O da zamanında gelseydi dondurmasını alırdı, bu da benim.
Ne kadar kötüsün ya. Merve benim payımı almış. Siz dondurma yerken ben size mi bakacağım yani?
Meral kız haklı. Kızın hakkını yemesen de ver ona, uzatmayın.
Ne kadar ikna etsen de vermez ki.
Al Tuana, bir daha da geç kalma.
Neden kız öyle yapıyorsun ki? Senin de geç kalmışlığın oldu. Belki bir işi çıkmıştır.
Ama benim bu kadar geç kalmışlığım olmadı.
Sen oturuyorsun o yüzden.
Meral, benim midem bulandığı için geç kalmış olabilirim.
Geçmiş olsun.
Susun, ben gidiyorum.
Abartma.
Miko abi sen tüm ekibe dondurma almışsın, bana almamışsın.
Ya kardeşim sana almamışım değil. Dün Merve'ye para verirken bugün de Merve gitmiş kendi parasıyla ekibi aldı. Senin canın dondurma çekiyor mu?
Evet.
O zaman al bu parayı, git kendine bir tane dondurma al. Ekibin yanına git sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Dondurmamı aldım, şimdi ekibin yanına gidiyorum. Ne yapıyorsunuz kızlar?
İyi, sen?
Ben de.
O dondurma ne öyle?
Miko abi aldı. Zaten Miko abi almasa şaşardım.
Of ya, niye herkes beni yanlış anlıyor ki ya?